Sen benim bana kazık at, arkamdan iş çevir, sonra benim sesim çıkmasın.
Aşk yaşayamıyorum, aşka çıkmıyorum.
Aşık değilsin.
Aşık değilim.
İçeri girsen Tankut'la devam eder misin? Yarım kaldınız ya.
Nur'a karşı biraz hak etmediği şeyler yaptığın gibi geliyor.
Ne yaptın Gürkan? Bunu söyleyecek en son adam sen.
Ben sana kırgınım sadece.
Ben, Ben, Ben de sana bu saatten sonra kırgınım o zaman Gürkan.
Ben sana dışarıdaki bir insan olarak... Bir hafta öncesinde Ceyda ayağa kalktığında ağlıyorsun. Bir hafta sonra ismini yazıyorsun. Bu nasıl seni seviyorum?
Ben evlenmiş, boşanmış birisini istemiyorum. Kesinlikle çocuğu olan birisini de istemiyorum. Ali burada olsaydı çarpışabilirdik o konuda.
Evet arkadaşlar, itiraf ediyorum. Ben Adnan'la ilgileniyorum.
Biz kullanılmışız. Bunu farkına vardın mı?
Ben mi elettirdim seni düşüncesi geldi aklına.
Üzülüyor musun ilişkiniz bitti diye?
Hayır, üzülmüyorum.
Niye sana bu kadar koydu peki?
Ben mi sana ümit verdim, sen mi bana ümit verdin?
Böyle öyle bir söyledin ki ben sana ümit vermişim.
Herkese samimiyetsiz diyorsun, sensin samimiyetsiz.